Sizce bu zorlu yaşam koşullarında, bu zorlu D V şartlarında biner tane daha basik S C kasabilir miyiz? Yok yok, öyle bir şeye girmeyeceğiz dostlar. Ama öyle ya da böyle üç yüzün üstüne çıkarttığımızı görebiliyoruz. Videomuz da böyle başlıyor efendim. Bizleri bekleyen kocaman bir Sevenfold etkinliğiyle yine karşınızdayız dostlar. Günlerden cuma, çılgınlar gibi P K dönebilir, slot baskınları olabilir. Ortalığı kan gövdeyi götürebilir ama ne olursa olsun işin sonunda kazanılacak. bir iki üç adet Soulstone'a taşlarımız var. Malum etkinliklerden kazanamıyoruz. Biz de bu tip yollara başvurduk. Öyle ya da böyle bu karaktere biraz itemler alıp biraz paralar ekleyip biraz G B'ler eklemek neyiz? Zorundayız. Neden? Çünkü oyunun metasında, oyunun altyapısında çalış kazan sistemi var. Hadi gidelim. S F etkinliğinde Aqualan yaratıklarındayız. bir saat yirmi dakika ne olursa olsun buradayız. Öleceğiz, yatacağız, kalkacağız, savaşacağız, vuracağız, kıracağız. Gerekirse can alıp can vereceğiz. Ama burada farmı sonuna kadar devam ettireceğiz. Killcoin'lerim gözüme çarpıyor. Üzücü bir hal aldı. Çöpe atmaya kıyamadım. Kendi kendine silinsin. Belasını benden bulmasın diyor. Bir buçuk saat sonra görüşüyoruz. Bak şimdi ya, çıkışta video çekmeyi unutmuşuz. Sevenfold bitti. Kristal'e giriyoruz. Onun takibinde Inferno'su var. Klan Zindanı var. Hiçbir şey atmayan Klan Zindanı bu arada. S F'den kaç tane taş gelir? Bilmiyorum. Bakacağız. Bizleri neler bekliyor. Hep beraber izleyeceğiz ve göreceğiz. Kristal'i ben gösteremedim bile. Çok fena tarumar olduk. Acayip yenildik yani. Ben böyle hayatımda yenildiğimi bilmiyorum lan. En azından bir tane adam öldürürdük yani. O da yok. O da yok yani. Hiçbir şey yok lan. Patates ettiler, patos ettiler. Üstümüzden geçtiler bizim ya. Yenildik. Dostlar payımıza ne düşmüş? üç tane Aqualan, iki tane de Oakenna taşları, toplamda beş tane. Bereket versin. Bunları da bankanın değerli ve kıymetli itemler bölümüne sallayalım. Sonra Inferno'ya girelim. Aa, en sevdiğim şey dostlar. V S. Abi Reska ile My Melinda Lima V S'ye tutuştular. Sonucunu çok merak ediyorum. H P'leri şu anlık eşit gidiyor gibi. Reska kritiğini patladı. Melinda son işlerini herhalde yapmadı. yüzde altmış beş, yüzde elli, yüzde otuz. Bakalım neler olur. Şimdi Melinda toparladı. Reska'nın C P'si bitti. Melinda baskın geliyor. H P'ler hala eşit gibi ama. Bakalım neler olacak. Çok seviyorum abi. V S izlemeye ben bayılırım.
İkisi de aynı anda kızardı. Sağlam bir fight. Sağlam bir V S. Neler oluyor? Reska gidici gibi ama her an her şey değişebilir. İkinci kritikler geldi. Ve kazanan My Melinda Lima oluyor. Eline sağlık. İkinci tur. İkinci tur geliyor. Ne oluyor lan? Oğlum bir salın bakayım. Bir git. Burada V S izliyoruz. Bir fight daha. Bir V S daha. Canlar eşit. Kesinlikle eşit gidiyor. İkinci turda bakalım kim kazanacak. Melinda yüzde otuzlarda, yüzde kırklarda, Reska yüzde kırk, yüzde elli arasında. Abi Asas V S'si var ya, şey yapıyor insanı böyle giriyor yani. Hele ki o V S'yi atan sensen. Ben tam beceremezdim Asas oynamayı ama o V S'lerde ben bile çok heyecanlanırdım. Şu anlık şu anlık Melinda gidiyor gibi. Reska mı Melinda mı? Ama şeye de bakmak istiyorum. İkisinin de şeyi var mı? Kanatları. Var ama Melinda Lima gene galip geliyor dostlar. Inferno'yu an itibariyle kazandık. Çok tatlı, keyifli bir Inferno'ydu. Gidiyoruz. Haydi ver bakayım Kalep. Ver kardeşim. Ver de gideyim hadi. Heroic Kaleb'e girdik. üç tane Silver Dust aldık. Şuradan bir tane kutumuzu alalım. Başka beklentimiz yok. Tamam. Hadi görüşürüz kardeş. Var mı bir yorumunuz demeye kalmadı. Bilmiyorum yani her videoda da böyle isyan ediyorum ama isyan edilmeyecek gibi değil. Az önce hesapladık, tam bir buçuk aydır hiçbir şey yok. Sadece Golden Bar. Enteresan. Çok enteresan. Geriye kalan zamanımızı, yani uykum gelene kadar daha doğrusu, biraz drağa kesiyorum. Unique S C'lerden bir iki tane, çok fazlasında gözümüz yok. Bir iki tane alalım. Sonra bu akşamı kapatırız, gider yatarız. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Evet Dralar, gözümüz sende. Zengin edeceğini söylemişsin gelen herkesi. Hadi bakalım görelim. Olmadı be dostlar. Yapamadık. Çok fazla slot baskını geldi. Dayanamadık. Dedik ki biz de ne yapak? Biz de slot basalım o zaman. Çünkü killcoin var. Killcoin varken insanlar da niye slot basıyorsun deme lüksümüz yok. Zaten öyle bir lüksümüz yok yani. Adam basacak slotu, öldürecek. Herkes oyun oynuyor akşam vaktinde. O zaman aynı şekilde biz de ne yapacağız? Karşılığını vereceğiz elimizden geldiğince. altı tane killcoin var. elli tane ile katılıyor. O zaman biz de elliye çıkartıp katılalım değil mi? Aha da Vendetta klanı. Ned Stark. Seni almışım hedefime. Bak. Öl orada. Orada öl bakayım sen. Ben ayarlamışım onu, kaçırmayayım seni ya. İşte böyle oluyor dostlar. S C'yi bastık. Tamam, P K'ya karşılık verelim dedik. Slot baskınları varsa biz de oynayalım dedik. Sonuç ne oldu?
on üç tane adamı zor öldürdüm. Tam yirmi yedi dakikada. Ve bir yerden sonra sıkılıyorsun. Gene Diviner'a bıraktım. Dra'yı kaybettik. Dra sizlere ömür. Diviner'da basik S C kasacağız. Global'e bağlayacak birazdan ama ben globalde olamayacağım maalesef. Şu bizim kill coin'ler gene çöpe gidecek gibi gözüküyor. Ana, Heroic Kalebe ben girdim. Az önce Heroic Kalebe girdim. Yapılmış görevim vardı. Onun kağıdını aldım. Öylesine sağ tık gönder. Bir daha tıkladım, bir daha giriyor lan. Bir günde iki defa Heroic Kalebe girebiliyor muyuz? Demek ki girebiliyormuşuz. E girelim o zaman. Diviner Farm'ı iyi gidiyordu be. Unique Munich S C attıydı da Heroic'teyiz. Bir gün içinde iki tane kalep kutusu almak demek ki böyle bir şeyde yaşayacakmışız. Bunu aranızda yüzlerce kişi yaşamıştır dostlar. Bunu hep yapıyorsunuzdur yani de. Biz ilk defa denk geldik. Aha. Aa bak Blaze attı bana. Farklı itemler atmaya başladı. Çılgınsın. on altı tane kill coin'e hoşça kal diyoruz Sqadii. Yok saat dörtten önce mikrofon çalışmıyormuş. Yok öyleymiş. Abi onları biz tedavülden kaldırdık. Şimdi hiçbir şey atmayan klan zindanına A C P kasmak için sola zindanlarımıza girelim. Üçüne girdikten sonra sonucuna bakalım. Relic Upgrade Scroll ve Skill Book derdimiz var. Hadi bakalım, basit olan dungeonların bir tanesinden Relic Upgrade'i aldık.
Hadi bakalım.
Şimdi Undead'de gözümüz. Undead de bazen Skill Book'la, Skill Book'la <laughs> Relic'i aynı anda atıyordu. Bugün atmadı. Bir tane Relic'te çıktık. Olsun, bu da bir farm. Kaç dakikamız aldı sanki. Soul slotunda on on beş dakika kassan Relic alma garantin yok. Şimdi bugün günlerden cumartesi dostlar.
Birden al.
Gecenin körüne kadar ben oyun oynamıyorum cumartesi günleri. Böyle televizyonda, filmdi falan, bunun keyfini her cumartesi kutsal gün olarak kabul etmişim. Bunun keyfini yaşıyorum. Ama cumartesi günleri de akşam açılan bir kill coin etkinliği var. otuz dört tane yapmışım. kırk tane ile katılım sağlanıyor. Inferno'ya girmeden en azından bir ticket de olsa atmak istiyorum. Inferno çıkışında belki bir tane daha oynayabiliriz. Çok fazla abartmamak kaydıyla bir tur iki tur yazdırıyoruz. Şansımıza denk gelirse de alıyoruz efendim. Çok çabuk oldu. Aşırı derecede çabuk oldu. kırk üç tane kill coin yapmışız. Şimdi Rise Online'da Arvad'ı bırak şeye gel falan diyorlar. Galli'ye gel, Mantis'e gel falan diyorlar genelde yorumlarda. Ama ben şimdi global var dostlar. Haftanın üç günü, belki ilerleyen tarihlerde haftanın dört günü falan üç server zaten beraber oynuyoruz. Hani benim Gallia'da merak ettiğim bir şey yok ki. Ya da Mantis'te de çok fazla merak ettiğim bir şey yok. Bir de bir yaştan sonra çok kalabalık, çok curcuna benim kafa kaldırmayabilir. Yani ben Arvad'ı tek bir şeyde bırakma ihtimalim var. Yani yeni bir server gelir. Tamam, Arvad'ı belki bozmam ama yeni serverda herkesle beraber oynamaya devam ederim.
Ama şimdi buradaki çarı boz, git Galya'da al. Çok bana mantıklı gelmiyor. Ya da Galya'da ya da Mantis'te sıfırdan başla. Mesela sıfırdan başlayacak olsam ben Arvat'ta başlarım sıfırdan. Baba satarım bütün itemlerimi. Ne var ne yok. Sıfırdan merhaba. Hem de bu çarla toplayıcılığı falan yüksek ya. Şu toplayıcılıklarla nereye getirebilirim çarı? Onu test ederim, ona bakarım. Daha zevkli, daha keyifli olur. Daha sakin, daha slow. Böyle sakin sakin oynayacağımı düşünüyorum. Inferno etkinliğindeyim dostlar ve bugün Inferno etkinliğinde farklı bir item deniyorum. Karakterin üstünde her şey aynıymış gibi gözüküyor ama değil. Şimdi benim mevcut bir S S B ankletim var ya. Şöyle S S B ankletim var. Bir de şöyle anklet var. S A S S. Yani yüz defans alıyoruz. H P ve mana burnundan da yüzde beş alıyoruz. Bizimkinde yüzde üç var. Şu iki itemin arasında bir kıyaslama yapmaya çalışıyorum. Yani S A S S oyun sonu bir item. Yani şöyle bir iteme sahip olmasam tercih edilebilir. Hele ki farmer adamsan şu anklet direkt S A S S korkunç bir şey. Yani muhteşem bir şey de. Benim amacım zaten bu karakterde anti defansımdan atağımı yükseltmek. Anti defanstan fedakarlık edemedim ya. Edemiyorum bir türlü yani. Bu tip yerlerde muazzam. Şimdi solo başıma bayal kessem, undead kessem ve bunu düzenli sürekli yapsam bu anklet muazzam bir şey de. Sqadii bilemedi ya. Verecek olduğu yüz defans ve ekstradan yüzde iki H P'lek ve manamur o açığı kapatmaz gibime geliyor ki kapatmaz. yüzde üç Dagger, Sword, Club, Axe, Spear, Bow defansını ı-ı, hiç kapatacağını zannetmiyoruz Sqadii. Neyse bunun üstüne biraz düşüneyim de muhtemelen kendi ankletimde kalırım. Büyük ihtimalle öyle olur yani. Abo, manyak bir kapışma bizi bekliyor dostlar. Karşı tarafta bölüm sonu canavarı, bizim parti de bölüm sonu canavarı yani. Sağlam iki ekip. Hiç zaman kaybetmeden direkt S C, M C ne varsa bastım. Biraz atraksiyonlu, biraz tedirgin, korku dolu, enteresan bir Inferno ile baş başayız an itibariyle. Ben kimleri oynasam benim hedeflerimde mageler olsa sanki daha iyi gibi he. Algılayamadığım bir şey var ya benim bu tip partilerde. Şu anda skor on beşe yirmi altı yeniliyoruz. Yenilmek önemli değil de karşıda Karbonat Erol var ve en sağlam varıyor ve partide iki tane mage var. Israrla Karbonat Erol'u birliyorlar. Abi Karbonat Erol'u birlemem bize bir faydası yok ki. Öldürsen ne olur? Mage tak çekiyor. Bir saniye lan adamı çekmesi.
Ben mi yanlış düşünüyorum? Benim düşündüğüm gibi mi düşünmüyor insanlar? Çözemedim gitti ya, aralarında bir sürü mageler var. Şu, şu mage var mesela. Şu mageye bak. Vurduğum demece bak abi. Tekten yekten yani. Oğlum bunu öldürteceksin işte. Bu çekemeyecek şeyi. Karbonatı. Bu karbonat oyunun şu anda bu ortamda en sağlam adamlardan bir tanesi bak. O gitti. Sonra şu gidecek abi. Şu gidecek yani. Bak. Heh. Şimdi çeksin bakayım kim kimi nereden nasıl çekiyor. Bak şu. Mesela şu. Bunların aktif gücünü aldıktan sonra bunlar hiçbir şey yapamaz ki bak. Bak ne yapacak adam? Kaçıyor garibim, ne yapsın? Zıpladım ben çıktım abi oradan. Ah. Ne var bu varıyor'da? Niye varıyor verirler anlamam ya. Sonunda bir şekilde dediğimi yaptırtabildim. Mageleri indirdikten sonrası hallaç pamuğuna döner. Skor hala geride. otuz üçe otuz altıyız. Ama bir şeyleri döndürmeye başladık bak. Şurada iki mageyi üst üste kestim. Peşine de okçuyu indirdim. Olay fifty fifty. Abi nasıl bir kapışma oluyor ya? Skora bakar mısınız? Tam mantar vakti. Hem zamandan tasarruf edeceğiz hem gelmelerini engelleyeceğiz. Daha mantıklı, daha mantıklı. Vur şu mageye, vur babaşum. O magenin ayakta kalma şansı yok. Yapıştır iki tane. Direkt yapışır asfalta kafası. Net bir şekilde yani, kesin karar. Kankam atsana ton ya. Ton atsanıza babacığım. İki tane magesiniz, atsanıza ton ya. Abi iki magede iki aynısı, ikisi de aynı klanlar lan. İkisi de aynı yere gidiyor lan. Oğlum niye aynı yere koşuyorsunuz ya? Abi yok ya, yok. Bir oyunu kazandıran şey magedir ya. Bir oyunu kazandıran kesinlikle magedir yani. Bizim magelerin ikisi de aynı klanda bak, taş, taşı bile yok. Böyle düz düz koşuyor. Efe Caner, Quasar Magen. Abi bir dash scroll basarsın babacım. Basmalısın yani ya. Şimdi Inferno'nun psikolojisinden kurtulduk. Normale döndük. Gene kill coin'lerin peşine geldik. altmış sekiz senede adam öldürdük bu arada dostlar. Bir iki tane daha yazdırırız adımızı. Yarın pazar. Pazar gününe zengin olarak uyanabilecek miyiz acaba? Olur mu olur? Bir bakıyorsun sabah on G B. Aa! Bir haftalık farm bitmiş bulunur. Bu arada burada güzel tatlı bir P K döndürüyoruz. Global abi, global. Kim kime dumduma. Acayip şeyler oluyor burada. Ölmemek niyetiyle ne mana bırakıyorlar ne bir şey. Kaç kişi geliyor bilmiyorum. Önemli de değil. Burada çok... Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Aa, manyakça şeyler oluyor da bir yere kadar dayanabiliriz.
Fena <laughs> ettiler bizi. Ama yüz dokuz tane kill coin kastık. Güzel. on bir tane daha kasalım. üç defa daha adımızı yazdırırız. Güzel P K'lar çevirdiğimizden ben eminim dostlar. yüz kırk küsür tane herhalde kastık. Şimdi iki defa da adımızı yazdırdık. Bu üçüncüsü olsun. Aralarına ufak ufak mesafeler koydum. Yine strateji uyguladık herhalde. Bir şeyler yaptık yani. Kendimizce diyelim. Şöyle bunu da beklemeden seriden yazdırayım adımı. dört kısattık. Adam intan filan işte biliyorsunuz konuyu yüzden. Bak dostlar işte bir başlangıçtır yani. Assassin Ring attı. Klan zindanı da demek ki drop atıyormuş be kardeşim ya. Gelişim gösterdik. Bu daha iyi olacağımız anlamına geliyor. Evet. Şimdi ne yaptık? Biz klan zindanını falan hallettik de dostlar. Şeye katılmıştık. Killcoin'e bakın bize ne gelmiş. Hiç yoktan iyidir ya. Bu da bir başlangıç. Bakın potumuzu karşıladı. Row'umuzu karşıladı. Çok fazla kullandığımız yok. Repair Armor falan güzel. En azından bir şey kazandığımızı görmek güzel hissettiriyor. Sırada ne var? Bugün cumartesi ve Sevenfold etkinliği. Evet dostlar, cumartesi gecesi ise Sevenfold'da öyle sakin sakin yaratık kesme şansımız var mı? Tabii ki yok. Cumartesi günleri çok kanlı geçiyor bir etkinlik. Ona vur, buna vur, slota dön, gene gel, gene git derken bakın saat bir buçuk olmuş birazdan, yani yarım saat kırk dakikası falan kaldı etkinliğin. Ha, arada da Sqadii öldürüyordur. Mageler vuruyor. Hızlı kaçış. Tamam. Çok fazla. Normalden çok çok fazla bugün P K döndü. Yoruldum be. Gecenin ikisinde zaten farm atmaya çalışmak yorucu. Farm atarken P K atmak daha da yorucu. Kaç para gelecek acaba? Gelir mi gelmez mi bilmiyorum, hiç farm atamadık ki. Sürekli P K'da takıldık. Vallahi dostlar etkinlik bitti. Ama ben ne payı bekleyeceğim ne bir şey yapacağım. Ben uykusuzluktan bayıldım. Ben çıkıyorum direkt, yarın bakarım payımıza ne düşmüş. Dün akşamdan kalan bir tane Aqualand taşı geldi dostlar. Onu aldık, attık bankaya. Şimdi şöyle bir karakterle benim Black Bum'ı kesmem hiç normal değil, değil mi? Ya Black Bum'ı kesiyorum ya Diviner kesiyorum. Halbuki Archdemon, Bael, Undead slotlarında yarıp geçebilecek güce sahip olan bir karakter. Evet, bu normal değil. Ama bu kadar emeğin karşılığında, evet bu kadar emeğin karşılığında hala on bin abone olmayışım da normal değil. Sizler ne yapacaksınız? Sqadii'yi on bin abone yapacaksınız. Biz, ben, bizler hepimiz daha şehvetli, daha istekli videolar yapıp Daha eğlenceli zamanlar geçireceğiz, değil mi? Ben gidiyorum. Bir dahaki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar efendim.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We had not been two weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore we'd take that whale in tow. Ah! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.